Bugün MultiDO Food kanalımızda gerçek bir jelibon kıyameti var. O kadar çok marmelatlı yemeği kesinlikle hiçbir yerde görmediniz. Bizi izlemeye devam edin. Eğlenceli ve çok iştah açıcı olacak. Hadi hemen açalım. Acıktım. Vay canına, ne kadar büyük ve lezzetli bir burger. Bende de burger var ama sadece tatlı ve jelibonlu. Ve hepsi bu değil. Bir kola da aldık. Senin için kola, bende ise jelibon kola. Çok tatlı bir yemek olacağını hissediyorum. Kola tatlı jelibonu çok seviyorum. Onu çabucak yemek istiyorum. Nasıl peki, lezzetli mi? Nasıl olduğunu hayal bile edemezsin. Şimdi burgerin zamanı. Bugün muhteşem bir gün. Ben de aynısını istiyorum. Pekala burger, ısırılmaya hazır mısın? Tadı inanılmaz. Bu herhangi bir jelibondan daha iyi. Öyle mi? Bakalım acı biberli burgeri nasıl seveceksin? Aa, çok sıcak. Bu ne? Yardım edin. Sana söylemiştim. Savaş mı istiyorsun? Arkadaş olduğumuzu sanmıştım. Hey, ne yapıyorsun? Keşke bana verseydin, içerdim. Yeter. Oley, sosisli sandviç. Bende de.
Salty socks.
Kızım, bugün iyi yemek yemenin zamanı. Benimki ilk olacak. Garip bir sosisli sandviç. Genellikle daha çabuk ısırılır. Emma, yardımına ihtiyacım var. Çek onu. Bensiz hiçbir şey yapamıyorsun. Hadi biraz daha. Hayır, dur. O mümkün değil. Makasın yardımı olmadan burada kesinlikle bir şey yapamayız. Aa, gerçekten de yardımcı oldu. Teşekkürler.
Hey, sosisimi bana ver. Bu benim için ücretim. Bu arada marmelat çok lezzetli. Biliyorum, sen de onu benden çaldın. İkram ettiğin için teşekkürler. Gerçek sosislimi deneme zamanı geldi. Gerçek bir sosisli sosla doldurulmuş olması. Ne kadar lezzetli, o kadar çok olursa o kadar iyi. Çok leziz. Bu yüzden şu anda mükemmel bir şey yapacağım. Jelibon sosimi çaldığı için Emma'dan intikam almam için bir fikrim var. Yanımda biraz acı sos olması çok güzel. Bakalım ne yapacak? Çok lezzetli. Geriye sadece bir tane kaldı. Nasıl peki? Sevdin mi? Bu iğrenç şey de ne? Aa, ne kadar acı. Nefes alamıyorum. Ups. Suzy, bunu yapmak istememiştim.
Jeepers creepers.
Vay canına. Artık profesöre benziyorsun. Bak sana yakışıyor. Ha? Ne? Saçım nerede? Bu ne? Nasıl yaşayacağım şimdi ben? Nasıl yaptım bunu? Hey, tatlılar nerede? İşte bunu anlıyorum, harika. Aynen. Herkes pizzayı sever. Gerçi benimki biraz soğumaya başardı ama çabucak düzelteceğim bunu. Sadece birkaç dakika beklememiz gerekiyor.
Mm-hmm.
Şimdi yeme zamanı. Ne kadar da açım ben.
Vay canına, bu kadar giyeceğin sana nasıl sığıyor? Yemek lezzetli olduğunda kendisi bir yer bulur. Bu da gerçek olmayan bir pizza. Uzun zamandır daha lezzetli bir şey yemedim. İşte bu demek çok iyi. O zaman şimdi pizza yeme sırası bende. Benim için jelibonlu var ama eminim daha da lezzetli olur. Onu biraz ısıtmam gerekiyor.
Uh-huh.
Kahretsin. Bu iğrenç şey de ne? Marmelatlı pizza istemiştim. Sümüklü böcek değil. Evet. Gerçekten iğrenç. Aa, sıçan! Sıçanı tabağa koymayı kim düşündü? Bu gerçekten garip. Belki de gerçek değildir. Aa, tabii bu sadece bir jelibon. O kadar güzel ki. Lastik gibi uzanıyor. Onu yoyo gibi oynayabilirim. Bak Andy. Harika. Ayrıca yenilebilirdi. Ama henüz yeterince oynamadım. Bu çok eğlenceli. Bu benim şansım. Şimdi o benim olacak. Yakaladım. Andy, bu hiç adil değil. Bu sıçan bana aitti. Ama sen onu yemek istemedin ama ben istiyordum. Ben istedim. Sadece onunla biraz oynamak istemiştim. Yemek oyuncak değildir, tamam mı? Hırsız, açgözlü. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Aynen, güzeldi. Acaba bende ne yemek olduğunu merak ediyorum. Ne kadar tatlı bir şey. Aa, çıkar onu.
Jeepers.
Ne bağırıyorsun?
Help?
Sanırım kendime yeni bir eğlence buldum. Bu ne kadar havalı. Betty, bağırma milletin içinde, neden korkuyorsun? O çok küçük ama sen çok büyüksün. Hadi okşa onu. Hayır, çek bu pisliği benden, yoksa kendimden sorumlu değilim. Öp onu. Ne kadar da korkunç. Vay canına.
Bay Fare, ona kızma. Sadece erkeklere karşı bir zevki yok. Ama ben seninle arkadaş olacağım. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Vay canına. Bir kutu Koreli erişte. Evet, basit olanla değil, marmelatlı. Ben iyi bir kızım. Bu yüzden marmelatı bile çubuklarla yiyeceğim. Bunu kabul etmek istemiyorum ama seni kıskanıyorum. Evet, kendim kendimi de kıskanıyorum. Bu çubuklarla çok lezzetli. Vay canına. Çok lezzetli. Monica, sen ne bekliyorsun? Senin de bir yemeğin var. Umarım. Biliyordum. Benim de Kore eriştelerim tadına bakma sırası bende. Sadece gerçek olan, gerçek çubuklarla nasıl yemek yiyeceğimi bilmiyorum ama bence bu basit. Ay, ne korkunç. Çubuklarla yemek yeme fikri kimin aklına geldi ki? Ben onun daha kolay yemek sıra dışı ve yolunu buldum. Bunun için bir kask ve küçük bir traktöre ihtiyacım olacak. Traktörün kepçesinden erişte yemekten daha havalı ne olabilir ki? Bence bu çok eğlenceli. Aynen. Aynı eğlenceli ve ağız sulandıran videoları kaçırmamak için MultiDO Food kanalımıza abone olun. Burada hep ilginç, komik ve jelibonlu.